Herkese merhaba. ERA Kolejleri YouTube kanalında bu hafta Maltepe Lise Kampüsü Müdürümüz Cihat Kırsakal'la beraberiz. Cihat Hocam merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız Miray Hanım?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün Cihat Hocam'la beraber yeni nesil lise eğitim modeli nasıl olmalı ve ERA Kolejleri bunu nasıl karşılıyor, bunu konuşacağız.
Miray Hanım, çok güzel bir soru.
Çok güzel bir soru.
Neden çok güzel bir soru? Genel olarak anlatacağımız çok şeyi ifade ediyor aslında bu.
Doğru.
Özellikle yeni nesil ifadesini ben çok beğeniyorum. Şundan dolayı dünya çok hızlı değişiyor. Dünya hızlı değiştiği için çok şey değişiyor. Çok şey değiştiği için eğitimin de buna ayak uydurması gerekiyor. Bu yüzden özellikle bu yeni nesil ifadesi hoşuma gidiyor.
Harika.
Gerçekten. Şöyle söyleyeyim. Yeni nesil eğitim modelinde tabii anlatacağımız birkaç model var. Bunun içerisinde akademik başarıdan bahsedeceğiz. Yani ERA Kolejleri bunun neresinde zaten bunu anlatacağız.
Evet.
Akademik başarıdan bahsedeceğiz. Danışmanlık sistemi ve koçluk sistemini anlatacağız. Birçok okulda baktığınız zaman akademik başarı vardır belki, koçluk sistemi vardır ama bir şey eksik olabiliyor: yabancı dil.
Evet.
Ve ben ERA Kolejlerinde yabancı dilin çok önemli olduğunu düşünüyorum ve kurumun da buna önem verdiğini de biliyorum.
Doğru.
Zaten başlıklar olarak da anlatacağız bunları. Ama yeterli mi? Kesinlikle değil. Çünkü dediğim gibi yeni nesil çok şey istiyor. Biz bu çok şey isteyen neslin her ihtiyacını karşılamak zorundayız. Çünkü onlar bizim geleceğimiz, ülkemizi şekillendirecek olan onlar. Bu yüzden bizim onlara çok ciddi katkılarımız olmalı. İşte bu yüzden yeni nesil modelimiz ön plana çıkmaktadır. Tabii yabancı dilin yanına işte akademik başarı, işte koçluk sistemi, ölçme değerlendirme, yabancı dil ama bunun bir başlığı daha var: kişisel ve sosyal gelişim. Bir öğrencinin, çünkü lise öğrencisi artık kendisini geliştirmeye müsait bir öğrenci grubu. Bu yüzden dolayı kişisel gelişime de çok önem veriyoruz. Sistemde zaten bahsedeceğiz, üzerinde ayrıntılarını da bahsedeceğim. Bir öğrenci liseden, ERA Lisesi'nden mezun olduğu zaman bu bahsettiğim akademik başarı, bu bahsettiğim yabancı dil, bu bahsettiğim kişisel gelişim, bunların hepsinin başarıya ulaştığını görerek mezun olacaktır. Tabii bu da bizi son derece mutlu edecektir. Şimdi başlıklarımız içerisinde akademik başarıdan bahsettik ki bu zaten her öğrencinin veya her velinin en çok istediği çocuklarının iyi bir üniversite veya iyi bir bölüm kazanmasını, Her ailenin istediği bir istektir zaten biliyorsunuz. Bu yüzden bizim bunu öncelikle karşılamamız gerekiyor. Peki akademik başarıya biz nereden, hangi adımdan başlıyoruz? 9. sınıftan itibaren başlıyoruz. Çünkü neden? Yapılan bir hatadan da bahsedeceğim. Yani genel olarak öğrencilerin baktığı bir hatadan bahsedeceğim. Öğrencilerin çoğu 9'da ciddiye almadığını, akademik başarıyı nasıl olsa 11-12'de ben üniversiteye hazırlanırım düşüncesiyle çok böyle yüklenmeden hazırlandığını da görebiliyoruz. Ama biz bunu çok önemsiyoruz. Akademik başarı içerisinde 9. sınıftan itibaren ciddiye alınan bir sistem olmalı. 9. sınıf neden önemli? Çünkü burada yapılan bir hatadan da bahsedeceğim. Öğrencilerin baktığı bir hatadan bahsedeceğim. Öğrenciler genellikle 11. sınıfa geleyim ondan sonra sınava hazırlanırım düşüncesinde. Bu yüzden 9 ve 10. sınıfı böyle daha hafif atlatma süreci içerisine giriyorlar. Tabii bu onlar için çok ciddi bir dezavantaj oluşturabilir. Neden? Sebep şu, 9. sınıf biliyorsunuz tyt konularının ağırlıklı olduğu bir sınıf. Ve gerçekten sınav sürecinin hazırlık süreci aslında. Eğer doğru bir hazırlık süreci geçirmişse 9. sınıftan itibaren hem ileriki konuların daha iyi algılanmasında 9. sınıf önemli, hem de tyt konuların oturmasında son derece önemli. Tyt biliyorsunuz temel yeterlilik sınavı son derece önemli.
tyt çok önemli değil mi Cihat Hocam?
Kesinlikle çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü sayısal da olsa, eşit ağırlık da olsa, dil de hazırlansa öğrenci tyt sınavına girmek zorunda.
Doğru.
Bu yüzden son derece önemli. Peki tyt ağırlıklı hangi grupta başlıyor? 9. sınıftan itibaren başlıyor. O zaman demek ki bizim bunu 9. sınıftan itibaren önemsememiz gerekiyor. Bu yüzden yaptığımız çalışmalar da özellikle 9. sınıftan itibaren ağırlık kazanmakta veya çocuklara bilinç oluşturma çabası içerisinde oluyoruz.
Yani bu hazırlık süreci ERA'da 9. sınıf itibariyle başlıyor.
9. sınıftan itibaren oluşturuyoruz ve zaten öğrenciyi biz alırken bunları anlatıyoruz.
Evet.
Diyoruz ki bakın siz 9.
Hı hı.
sınıftan itibaren bunun bilincinde olmalısınız. Biz bu süreci bu şekilde yürütüyoruz diyerek zaten öğrencilerimizi alıyoruz ve öğrencilerimiz bu anlamda zaten bilinçliler. Bunu neden 11'i 12'ye bırakmamalıyız? Çünkü öğrenci 9. ve 10. sınıf konularının eğer eksiklerle 11. sınıfa geldiği zaman öğrencinin motivasyonunda ciddi bozulmalar oluyor. Neden?
Hı hı.
Bazen 11. sınıfta çok eksiğin olduğunu farkına varıyor ve bunu yetiştirmekte zorlanıyor. Bu da öğrencinin zaten biliyorsunuz zaten sınav süreci kaygılı bir süreç.
Evet.
O zaman demek ki bu işi biz 9. sınıftan itibaren ciddiye almalıyız.
9. sınıf itibariyle bütün kaygıları ortadan kaldıracak, hiçbir hataya imkan olanak vermeyecek bir şekilde bir hazırlık süreciyle karşı karşıyalar.
Kesinlikle. Kesinlikle aslında biz aslında öğrencinin yükünü dengelemiş oluyoruz.
Harika. Harika.
Yani bütün yükü biz 11-12'ye yığmamış oluyoruz.
Çok güzel.
9'dan itibaren dengeli bir şekilde sürdürüyoruz. Bu da öğrencinin kaygılarını azaltıyor. Ki özellikle kesinlikle zaten başlıklarımızın altında bahsedeceğiz.
Ki çok önemli bir şey bu. Evet.
Onun üzerinde de yine duracağım ben.
Sınav kaygısı.
Bu yüzden 9. sınıftan itibaren başladığımızı ifade edebilirim.
Harika.
Tabii biraz önce bahsettim. Bizim uygulamalarımız da var. Nasıl uygulamalarımız var? Sadece dersten ibaret değil. Yani ders sonrası süreçlerimiz de önemli bizim için. Tabii akademik başarıyı anlattığım için onun üzerinde duracağım. Diğer konulara da gireceğim zaten. Bizim derslerden sonra uygulamalarımız var. Bu uygulamalarımız zorunlu uygulamalar olmuş oluyor. Bu derslerden sonra da olan ve cumartesi de devam eden bir uygulama olmuş oluyor. Neler yapıyoruz biz burada peki? Sonuçta her öğrenci ne kadar konuya hakim olsa da eksikleri çıkabiliyor. Biz bu eksiklerini tespit ederken zaten ölçme ve değerlendirme başlığı altında anlatacağımız bir konu olacak. Ama ben kısaca burada da değinmek istiyorum yine. Ölçme ve değerlendirme sistemi burada çok önem arz etmekte. Çünkü uygulamalarınızın anlamlı olabilmesi için mutlaka ölçme ve değerlendirmeye ihtiyacınız var. ERA Intranet bunu son derece iyi karşılıyor. Peki nasıl? Biliyorsunuz yapay zeka sistemiyle hazırlanmış bir sistem bu. Zaten son zamanların revaçta olan bir durumu biliyorsunuz.
Evet, Cihat Hocam burada bir araya girmek istiyorum.
Buyurun lütfen.
Ölçme ve değerlendirme dediniz.
Hı hı.
Oldukça ilgi çekici bir konu bu.
Evet.
Sanırım TYT, AYT hazırlık sürecinde öğrencilerin de bilhassa önem verdiği ve ilgisini çeken de bir konu.
Kesinlikle.
ERA'da buna fazlasıyla önem veriliyor diyorsunuz.
Kesinlikle öğrencinin beklentisini karşılıyor. Neden?
Harika.
Şimdi ölçme değerlendirme, şimdi bir uygulama yapıyorsunuz. Fakat bu uygulamayı ne üzerinden yapacaksınız? Çocuklara bir şeyler vermek için değil, anlamlı olması lazım. Yani çocuklar eksiğine yönelik çalışmalarla muhatap olması gerekir.
Evet.
Ya şimdi öğrencinin konu eksiği mi var? Soru çözmeye mi ihtiyacı var? Neye ihtiyacı olduğunu bu yapay zeka sistemi karşılıyor. ERA Intranet'te zaten bunu karşılayan bir sistem. Hangi öğrencinin hangi branştan, hangi konuyla ilgili eksiği var ise bunu ERA Intranet ortaya çıkarıyor. Diyor ki bize öğrencilerine, öğretmenlerine senin eksiğin budur. Sana bizim bu çalışmaları yapmamız lazım. Konu eksiğin varsa o konunun anlatılması lazım. Konu eksiği yoktur ama soru çözmeye ihtiyacı vardır. Orada uyarıyı da yapmış oluyor bize. Biz de ne yapıyoruz? O öğrenciye soru çözümü üzerinden yardımcı oluyoruz. Yani öğrencinin neye ihtiyacı varsa onu karşılayan bir sistem. Ölçme değerlendirme bu yüzden önem arz etmekte.
Harika.
Bununla birlikte işte akademik başarıya çok fazla girmeyeceğim. Şundan dolayı zaten biz TYT ve AYT videomuz da olacak inşallah bununla ilgili. Orada ayrıntılı değineceğim için çok fazla girmiyorum şu anda bu konuya.
Evet. Evet. Herkesi TYT ve AYT videomuzu izlemeye de bekliyoruz.
Kesinlikle çok güzel şeyler anlatacağız.
Çok faydalı şeyler anlatacağız.
Çok verimli olacak orada ve gerçekten hani Sonuçta bir başarı var ve bu başarının temel sebeplerini de anlatmış olacağız. Biz başarıya nasıl ulaşıyoruz?
Kesin.
Neler yapıyoruz? Örneklerimiz neler? Bunlar son derece önem arz ediyor. Bu yüzden kaçırmayın derim bu videoyu da.
Evet, bekliyoruz herkese.
Akademik başarı, işte biraz önce yeni nesil eğitim modelinden bahsedeceğiz demiştik. Akademik başarı başlığından kısaca bahsettim. Ama bununla birlikte bir diğer başlık dediğim, benim çok önemsediğim danışmanlık sistemi veya koçluk sistemi.
Çok önemli bir konu.
Biliyorsunuz çok revaçta olan bir
Ve ERA'da fazlasıyla önem verilen bir konu.
kesinlikle önem arz ediyor.
Danışmanlık sistemi, evet.
Ben de koçluk sistemi veya danışmanlık sistemi belki özel bir durumum da olabilir. Onu da bahsetmek isterim. Yaklaşık 15 yıla yakın idarecilikten önce bir profesyonel koçluk serüvenim oldu. Ciddi anlamda ilgi alanımdadır aslında. Bu yüzden koçluk sisteminin ve daha doğrusu danışmanlık sisteminin güzel işlemesi beni son derece mutlu ediyor.
Tecrübelerinizi paylaşıyorsunuz bizimle.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten bu anlamda fırsat verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz hocam.
Danışmanlık sistemi niçin önemli veya koçluk sistemi niçin önemli? Ben biraz danışmanlık sistemini navigasyona benzetiyorum. Yani navigasyona neden benzetiyorum? Bir yere varacaksınız, bir hedef belirliyorsunuz. Navigasyon ne yapıyor size? O hedefe yönlendiriyor. Ve hiçbir zaman da o hedefe yönlendirirken ya şu tabelayı görmedim mi demiyor. Nasıl kaçırırsın bu tabelayı demiyor size. Ve kaçırırsanız da size kızmıyor. Ne yapıyor? Size yeni bir hedef belirliyor. Yeni bir yol yöntem belirliyor. Bu yüzden ben danışmanlık sistemini buna benzetiyorum. Koçluk sistemi veya danışmanlık sisteminde bu olmalı diye düşünüyorum. Bir öğrenciye hedef belirlemeli ve öğrenci küçük böyle bir sapmaya başladığı zaman bile yeni hedefler belirlemeli, yeni yöntemler belirlemeli. Yani tek bir şeyle bırakmamalı. O öğrenci eğer yeni hedeflerle eğitim koçu veya eğitim danışmanı yeni hedeflerle öğrencinin karşısına çıkarsa o öğrencinin ben başarısız olacağını düşünmüyorum.
Süper bir yol arkadaşlığından bahsediyorsunuz aslında.
Kesinlikle öyle. Zaten öyle olmalı. Hele ki bu yeni, yeni nesil dediğim olay bu zaten.
Evet, kesinlikle.
Yeni neslin buna ihtiyacı var.
Evet.
Yeni nesil bizim zamanımızda, yani biz biraz da eski jenerasyon oluyoruz. Bizim zamanımızda biz kendi kendimize motive olurduk. Ama şu anda öğrencilerin motivasyonunu dağıtan o kadar çok şey var ki sosyal medya var, dijital sistemler var, var da var.
Kesinlikle. Evet.
Bu yüzden bu öğrencinin dikkatini dağıtan unsurlar. O zaman biz öğrenciyi burada yalnız bırakamayız. Öğrencinin burada bir dediğiniz gibi yol arkadaşına ihtiyacı var. Öğrenciyi yönlendiren, motive eden, destekleyen, özellikle biraz önce bahsettiğim gibi yol yöntem gösteren bir eğitim koçuna veya danışmanına ihtiyaç var.
ERA eğitim kurumlarının da bunu son derece önemsediğini ve bunu da karşılama çabası içerisinde olduğunu zaten biliyorum. Eğitim koçluğu ve danışmanlık sisteminden bahsettik. Ben yeterli mi diyorum? Hayır. Niye yeterli değil? Şundan dolayı sadece koçluk sistemiyle değil, ben rehberlik sistemini de çok önemsiyorum. Bu yüzden koçluk ve danışmanlık sistemiyle birlikte çapraz işleyen bir sistem, o da rehberlik sistemi. Çapraz işlemesi gerekiyor çünkü. Çünkü eğitim koçu veya o sınıfın danışmanı tabii ki öğrenciyi daha yakından tanıyor, ilgileniyor. Ama rehber öğretmen tamamen motivasyonu öğrenciyi takip sistemi üzerine kurduğu için tabii rehberlik sistemi daha önem arz ediyor. Peki neden? Şimdi öğrencinin bu süreç içerisinde sınav kaygıları olabilir, ailesel problemleri olabilir, çevre sorunları olabilir, arkadaş problemleri olabilir. Bunların hepsi öğrencinin motivasyonunu olumsuz etkileyen faktörler olabiliyor. Veya başarısını olumsuz etkileyen faktörler olabiliyor. Bu yüzden biz bunun yanında bir rehberlik sisteminde uyguluyoruz. Peki ne yapıyoruz? Rehberlik sisteminde çapraz dediğimiz bir sistem zaten bu. Öğrencinin diyelim ki sınav kaygısı varsa envanterlerini uyguluyor, düzenli görüşmelerini yapıyor veya ailesel bir problemi varsa ailesiyle görüşüyor. Öğrenciyle ayrı görüşüp seanslar yapıyor. Bunu eğitim koçuna iletiyor veya branşlar arası bir problemi varsa onunla ilgili koordinasyonu sağlıyor. Bu yüzden sadece bunu eğitim koçluğu veya da danışmanlık sistemiyle yürütemezsiniz.
Hı hı.
Bunun yanında mutlaka çapraz olarak rehberlik sistemini entegre etmek zorundasınız. Bunu da ERA eğitim kurumlarının çok güzel yaptığını düşünüyorum. Çünkü gerçekten öğrencilerin bu anlamda başarılı olma noktasında bu sistemin etkili olduğunu veya ERA eğitim kurumlarına çocukların mutlu gidip gelmesinde son derece etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü sadece bir okulun karşıladığı nokta başarı olmamalı. O çocuğun bulunduğu ortamda mutlu olmalı, severek gidip gelmeli. Çünkü çocuk zaten severek gidip geldiği okulda başarılı olacaktır.
Başarıya ulaşıyor değil mi? Evet.
Biz bunu sağlamaya da çalışıyoruz. Bu yüzden koçluk sistemi ve danışmanlık sisteminin yanında rehberlik sisteminde son derece önemsiyoruz biz.
Mutlu çocuklar, mutlu bir gelecek diyoruz yani.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Benim de bir kızım var, ilkokul 3. sınıfta. Gerçekten şu anda bir baba olarak da bunu söylüyorum. Bizim geleceğimizi çok iyi yerlere getirmemiz lazım. Hepimize çok görevler düşüyor. Eğitimciler olarak bu sorumluluğu üstleniyoruz biz. Elimizden geldiğinin de üstünde çaba göstermek zorundayız biz. Onlar bizim geleceğimiz çünkü.
Cihat Hocam, biraz da yabancı dil eğitiminden bahsedelim mi ERA'da? ERA'ya gelenlere yabancı dil olarak neler bekliyor?
Kesinlikle şöyle ifade edeyim. Şu an baktığınız zaman her okul yabancı dil veriyor.
Evet.
Fakat demek ki içerik önemli burada. Yani verdiğiniz içerikle karşılık bulacaktır bu sorunuzun aslında cevabı. Şöyle söyleyeyim ben. Uygulamalarımız var demiştim hatırlarsınız.
Evet.
Uygulamalar derken hani hatırlarsanız bahsetmiştim üniversite hazırlık sürecinde. Bu uygulamalarımız sadece bizim üniversite hazırlık süreciyle sınırlı değil. Biz bununla birlikte yabancı dil uygulamalarımız da var. Peki neler yapıyoruz? Çift yabancı dil uygulamamız var. Almanca ve İngilizce. Ders müfredatının içerisinde var ama biz uygulamalarla bunu destekliyoruz. Neler yapıyoruz? Yani bir öğrenci grameri çok iyi olabilir ama bir yabancı turistle karşılaştığı zaman kendini anlatamıyorsa veya konuşulanı anlamıyorsa çok da gramerin bir anlam ifade ettiğini söyleyemeyiz. Bu yüzden bizim burada önemsediğimiz, yani ERA eğitim kurumlarının üzerinde çok durduğu işte listening, writing, reading, speaking gibi çalışmaları son derece önemsiyoruz.
4 aşamadan bahsediyorsunuz. Hı hı.
Kesinlikle bu aşama son derece önemli. Çünkü bizim amacımız liseden mezun olan bir öğrenci üniversiteye giderken gerçekten belli bir temelle gitsin, konuşabilsin, konuşulanı anlayabilsin, yurt dışına çıktığı zaman gerçekten kendini ifade edebilsin. Bunu son derece önemsiyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi akademik başarınız çok iyi olabilir. İşte bahsettiğim rehberlik sisteminiz, koçluk sisteminiz çok iyi olabilir. Ama bizim bunun yanına mutlaka ve mutlaka ciddi anlamda yabancı dil entegrasyonunu sunmamız gerekiyor ve sunuyoruz da zaten. Bunu da son derece önemsiyoruz biz.
Harika. Gerçek bir deneyim yaşamalarını sağlıyoruz aslında burada.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Harika.
Bununla birlikte biraz önce bahsettiğim gibi birçok ayaktan bahsettik. Bunların hepsi bir ayak ve bunlardan biri eksik olduğu zaman biraz önce bahsettik ya, öğrencinin işte mutlu olması, başarılı olması aslında bu ayaklara bağlı. Bu yüzden bizim bunları karşılamamız gerekiyor. Peki yeterli mi? Hayır. Kesinlikle bir şey daha entegre etmemiz lazım. Nedir bu? Öğrencinin kişisel gelişimi.
Evet, çok önemli.
Öğrencinin yetenekleri neler?
Evet.
Biz öğrenciyi doğru yönlendiriyor muyuz? Bunları tespit etmemiz lazım. Tabii bunları tespit etmek için profesyonel envanterlere ihtiyacımız var. Ve bu profesyonel envanterlerle ve tanıma yöntemleriyle öğrencileri biz tespit ediyoruz.
Yetkinliklerini mi anlamış oluyoruz hocam bu envanterlerle?
Aslında biz öğrenciyi keşfediyoruz burada. Neyi keşfediyoruz?
Harika.
Öğrencinin yeteneği nedir? Öğrencinin motivasyonu nedir? Neye motive oluyor?
Hı hı.
Veya öğrencinin kaygıları nelerdir?
Çünkü her çocuk birbirinden farklı.
Çok farklı. Hele ki bu yeni nesil ciddi anlamda çok farklı.
Kesinlikle.
Bizim bu yüzden yeni nesli keşfetmemiz lazım ki onlara yardımcı olabilelim.
Çok doğru bir nokta.
Onlara biz yol arkadaşlığı yapabilelim. Bu yüzden ben bunu da çok önemsiyorum. Kişisel gelişim ERA okullarında çok önemli ve biz bu anlamda çok ciddi anlamda destek oluyoruz diye düşünüyorum.
Bu yüzden kişisel tespiti yaptıktan sonra örnek veriyorum. Öğrencinin sınav kaygısı varsa veya kaygıları varsa bunlarla ilgili çözümlerimiz var. Veya öğrencinin meslekle ilgili eksikleri varsa veya kendini tanımayla ilgili eksikleri varsa bunun tespitinin yapılması veya sportif bir yeteneğinin varsa bunun tespiti veya müzikle ilgili bir yeteneği varsa veya tiyatro ile ilgili bir yeteneği varsa hem bunu aktif bir şekilde kullanmada ve hem de yönlendirmede gerçekten destek oluyoruz.
Keşfetmesine ve geliştirmesine olanak sağlıyoruz.
Son derece destekçi olduğumuzu düşünüyorum bu anlamda.
Harika.
Zaten bir okulun en önemli unsurlarından biri de bu olmalı zaten.
Doğru.
Yani sadece siz o öğrenciyi alalım, sınava hazırlayalım, öyle bir şey yok. Tabii ki bu çok önemli bir ayak. Onu yapacaksınız ama bunun yanında sizin öğrencinin kendisini keşfetmesine de izin vereceksiniz. Destek olacaksınız ve yönlendireceksiniz.
Evet Cihat Bey, şimdiye kadar anlattıklarınız için çok teşekkür ediyoruz. Çok faydalı şeyler öğrendik sizden bugün.
Ben teşekkür ederim.
Peki son olarak bizlere, öğrencilerimize ve velilerimize neler söylemek istersiniz?
Aslında şöyle, lise bir öğrencinin ileriki yaşamında hayatını belirleyen bir seviye. Bu yüzden dolayı burayı çok önemsiyoruz. Yani öğrencinin kazandığı üniversite, sonraki yaşam tarzı, her şey aslında lisedeki alınan eğitimle ilişkilidir.
Belki meslek seçimi bile.
Her şey etkili, her şey etkili. Bu yüzden öğrencinin sorumluluk sahibi olduğu, gerçekten güzel şeyler öğrendiği, güzel değerler, kendisine güzel değerler kattığı ve başarılı olduğu, mutlu olduğu bir süreçle biz liseyi tamamlıyoruz ERA Eğitim Kurumlarında.
Teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum bana söz verdiğiniz için. İnşallah izleyen arkadaşlarımız da memnun kalmıştır. Onlara da iyi seyirler diliyorum.
Çok sağ olun. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.